Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yağmur ufaktan durmaya başladı. Yabozlar da çoğalmış. Tekrardan yem aldım. Bakalım bugün bir şey yakalayacak mıyız? Bir önceki videoda bir şey yakalayamadık. Yoktu daha doğrusu. Gayemiz de zaten hayvanları doyurmaktı. Ama şu an yabozlar çoğalmaya başlamış. İnşallah nasibimizde bir şey çıkar. Evet, başlıyoruz dostlarım. Bir kuşları çekelim. Geliyorlar. Vay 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 vay. Bakalım bir şey var mı bu sefer? Ama var ya nasıl çoğalmışlar, nasıl çoğalmışlar. Açlar ya. Dur bakalım, gözümü önce bir dolandırayım, bir şey var mı? Hala bir şey görmüş değilim arkadaşlar. Ya geçen sefer bir tane çakmaklı görmüştüm ben de. Aha gördüm. Dev gibi bir tane çakmaklı gördüm. Gördüm onu. Şurada. Nerede kocaman bir şey. Şurada. Harbiden büyük kocaman bir çakmaklı gel. Şurada. Ben bunu geçen sene de yakalamaya çalışıyordum. Yakalayamıyordum. Ha şurada görüyor musun? Dostlar ha. Atacağım yemi de. Yemi cebime doldurmam lazım. Cebime doldurursam yakalanma ihtimalim yükselir. Şunun üstünü bir kapatayım ki kuşlar buradaki yemi yalan etmesinler. Nerede o? Nerede lan o? Nereye gitti? İşte böyle anlıktır arkadaşlar. Görüyorsun, kayboluyor. Bak. Bak geçen sefer o yakaladığım alacayı bak çocuklara verdim. Bak yine çocuklar onu bırakmış, görüyor musun? Ha orada siyah. Siyah beyaz alıcı. Yine yakalayacağım size için. Bu sefer ben kendim besleyeceğim onu. Emir'in yakaladığı alıcı. Dal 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 dal. Dal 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 dal. Kuşlar çok aç. Durun o kara alıcıyı yakalayayım yine. Ulan kırkızlar. İnsanı. Şu kara alıcıyı yakalayacağım şimdi. Nerede o?
Çok çile çektim. Nerede lan yemi? Yakalayayım mı kara hocayı? Nerede o? Heh. Bir kere daha attım onu alır. Oo, şunun kayağı yok. Görüyorum nerede o? Var ya yüzde doksan arada kaçak vardır ha. Bak ben göremiyorum. Yüzde doksan vardır. Bunlar ne yapıyor? Zaten ben, ben ne zaman bir kuşu yeme, yemlemeye çıksam birileri çıkar gelir. İşimizi bozar yani. Bozmasa şaşar. Beni bekliyorlar ya. Herkes biri eline alıp bir, bir yem almaz. Ama gelirler burada fotoğraf çekerler. Şu kara çakmaklıyı da alayım. Kara çakmaklıyı da. Şunu alayım yanıma. Parayı alayım. Yani fazla da uzatmaya gerek yok. Alıyordum ha. Vallahi milim kalmıştı. Harbiden milim kalmıştı. Ama kuşlar nasıl aç arkadaşlar. Kuşlar nasıl aç. Ben cebimi doldurayım ki. Çünkü atıyorum yemi dalıyor. Sonra yem bitiyor. İşimiz yalan oluyor. Nerede o eşek? Heh. Tamam. Çıkma lan. Ağzına tükürdüm eşek. Abi kuşlar nasıl aç ya? Hayvanlar nasıl acıkmış? Yemci de yok. Kimse yem de veremiyor. İşin kötü tarafı. Kırmızıyı mı alalım?
Ben de bilmediğim için ekmek aldım.
Ekmek mi? Ekmek yemez ki fazla. Nerede o kadar alacağım? Ha, oradayız. Dal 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 dal. Eşeğe bak bak ayıktı beni ha. Harbiden beni ayıktı. Nerede o çakmaklı posta ya? Ben senin yüzünden çok çile çektim. Şunu cebime koyayım.
Abla da getirmiş ekmek veriyor. Ya verin de ekmek olsun. Ne bir şeyler verin hayvanlara, en azından karınları doysun. Ulan nasıl bir posta yok ya? Nasıl bir kuş? Kaçak nasıl olmaz ya? Alayım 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 kadar alacak. Dal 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 dal. Dal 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 dal. <laughs> Tam hamle yapacaktım. Vallahi tam hamle yapacaktım. Kalktı eşek. Yağmur yine gelmeye başladı. Yağmur yine geldi. Şu ileride bak güvenlik kulübesi var, oraya bak. Bak şu dumanlı.
Metroya nasıl bineceğim buradan?
Hemen karşınızda bak. He he hemen. İlerleyin bak, karşıda göreceksiniz. O sarı tab tabelanın hemen altı. Bir dakika bekleyeceğiz biraz arkadaşlar. Şunu yakalayalım artık. Gel. Tam yakalıyordum, Emir aradı. Yok yine çıktı. Bak arkadaşlar. Posta dediğim kuş bu. Emir o yem almaya gitti. Bakalım bir gelsin. Bunu yakalayacağız. Arkadaşlar Emir'le beraber şöyle bir parka geldik. Bakalım burada bir şey çıkacak mı nasibimize. Artık nasip iş.
Burada kaçak oldu mu çok iyi oluyor.
Şu ne? Şu gagası büyük kara.
Onu fark ettim.
He? Yağmur yağıyor. Sıkıntı abi.
Oo.
Aa geldiler geldiler geldiler. Fazla atma, dur yavaş yavaş at ki. Çünkü daha kuşlar gelecek belli. Buradakilere hiç kimse yem vermemiş. En azından karnını doyuracağız onların.
Buraya kimse gelip yem atmıyor.
He.
Emir posta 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 mavi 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 bak bak dev gibi. Dev gibi lan posta işte. Ya al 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 al.
Dur amca dur, sen niye geliyorsun?
Çok güzel bir posta lan. Ne, ne ara geldi o? Al hadi Emir. Emir fazla atma, onu alalım. Dur dur gel sen gel. Gel sen öyle yakalayamazsın. Posta abi posta. Posta hem de orijinal posta, gel sen. Orijinal posta abi ne? Ne bu?
Al. Alırdın.
He, alırım onu orada ya.
Abi kuşa elini çok gösteriyorsun.
He ya.
Abartı gösteriyorsun. Kuş bence farkına vardı yakalayacağını.
Güzel bir posta ha. Daha genç. Yedi tabii o aç belli.
Abi nasıl imkan? Bak aynı olay oluyor ha, çakmaktaki olay gibi.
Ceket var ama anladın.
He?
Ceket var ceket.
Kuş doydurdu, doyuracaksın, kuş gidecek.
Gel gelecek bakalım.
Tık uzaklaşayım. Çok gösteriyorsun elini.
Abi ne yapayım mecbur. Yukarı yemek yiyor zaten. Arkana gireceğim hadi. Abi.
Güzelmiş, şimdi farkına var.
Öyle yapma. Alırsan havadan alırsın. Kaldıracak kuş. Ben biliyorum. Ö- öyle yere konup alacağım bir kuş değil.
Güzel bir posta ha.
Çok güzel ama öyle yere konup da alacağım bir kuş değil. Havada yakalarsan yakalarsın.
Neyse araya girsin, ben arkadan gireceğim ona ben. Bu araya gir.
Al artık ya. Yok ya.
Amir yapsın hamle. Bu tarz hamlelerde o daha başarılı. Yanaş yanaş yanaş. Bir tane de alaca geldi bak. Şurada dişi.
Ben çok eminim o gelir.
He?
O gelecek, ben biliyorum.
Dayı sağ olsun ya. Dayı kuşu kaldırdı ya. Çok güzel bir mavi postaydı ya.
Bak sanki gelecek.
Vallahi on numara bir mavi postaydı ya.
Ya tam hamlemi yapacağım. Geldi yanlarımdan geç.
Yemeği atma da buraya kaçak gelecek belli. Arkadaşlar maalesef yakalayamadık.
Vallahi yakalardım.
Dayı sağ olsun. Yani alırdık kuşu.
Vallahi yakalardım. Dayı, dayının.
Ben de dedim hamle yaparsam yakalamazsam kuş gider hesabı, onun peşindeydim. Sonra dayı geldi. Dayı işi bozdu ya. Neyse kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.